Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Oğulcan. Bugün sizlerle Clash of Clans'ı inceleyeceğiz. Evet, e, öncelikle on milyon indirmeye sahip olan ve hasılatı en yüksek olan oyunların oyunlardan biri değil, birincisi arkadaşlar. E, oyunda gerçekten müthiş efektler kullanılmış ki bana göre en iyi strateji oyunu. E, tabi buna benzer binlerce s-, e, strateji oyunu var arkadaşlar. Ki satranç olsun veya başka Clash of Clans'a benzeyen oyunlar olsun. Çok arkadaşlar. Ama ilk yapılan ve adam akıllı, e, olan bana göre işlerinde en güzel arkadaşlar Clash of Clans. E, oyun arkadaşlar tamı tamına dediğim gibi on milyon değil arkadaşlar, pardon yüz milyon indirmeye sahip. E, s-, strateji oyun kategorisine giriyor. En iyi geliştirici ödülünü almış bir oyun. İçerik derecelendirmesi genç. En son aldığı güncelleme tarihi yedi Mayıs iki bin on beş ve boyut, e, boyutu kırk üç nokta kırk megabayt sunan Supercell şirketi arkadaşlar. Sürüm yedi nokta altmış beş nokta beş, indirme sayısı yüz milyon. Öğe'de, e, yani öğe başına en az ödeyeceğiniz para sayısı on lira, en yüksek ödeyeceğiniz para sayısı iki yüz doksan, pardon iki yüz dokuz lira arkadaşlar. Dediğim gibi oyun en iyi geliştirici ödülüne sahip. Strateji kategorisinde yer alıyor. Buna benzer hangi oyunlar var arkadaşlar? Clash of Kings, Castle Clash, Clash of Lords iki, Boom Beach, ee, sonra başka tabii yabancı isimler de var. Cheese Free, ee, sonra arkadaşlar Fort Conquer, öyle bir şey. Acayip acayip isimler var arkadaşlar. Star Wars Commander, böyle şeylerde yer alıyor. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten müthiş. Yani müthiş demeyelim de çok iyi bir oyun arkadaşlar. Yani bu oyunun amacı arkadaşlar birileriyle, bir dakika bunu kapatayım. Birileriyle yani mesela klan oluşturursanız birileriyle bir kişiye saldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tek başınıza saldırabiliyorsunuz. Başka, e, üyelerin hesaplarına yani köylerine saldırabiliyorsunuz. E, saldırdığınız arkadaşlar mesela burası bir şey, nasıl, neydi adı? Ha, ordu kampı. Burada eğit diyerek, e, ordunuzu oluşturuyorsunuz ve saldır butonunu tıklayarak birilerine saldırıyorsunuz arkadaşlar. Kazanırsanız onların parasını ve iksir miktarını, e, alıyorsunuz. Hasara göre alıyorsunuz. Mesela diyelim yüzde ellide yarısını, yüzde altmış beşte yarısını ve yüzde yüzde hepsini alıyorsunuz. Zaten hasarı çünkü çok yap-, vermiş oluyorsunuz. Ama oyunun amacı arkadaşlar kendi köyünüzü inşa edip savaşlara karşı korumak, e, ve elmasla kupayı iyi tutmak arkadaşlar. Oyunun ana amacı bu bana göre.
E, bu arkadaşlar bütün şeyleri tanıtayım şimdi. Bu oyunun ana menüdeki. on mesela kırk dokuz ve on dört denilen kısım arkadaşlar level oluyor. Altında kupa var. Onun altında arkadaşlar e, ligim, yani ben, ben hangi ligdeyim? on dördüncü ligdeyim mesela. on dördüncü level ligindeyim. Burada arkadaşlar e, bir klan var arkadaşlar. O klanın e, orada mesajlarını veya bağış istiyorsunuz arkadaşlar. Altta klanla ilgili o da. Onun altında mesajlar. Yani mesela diyelim birisi saldırdığı zaman savunma kazandı, savunma düştü diye. Savunma düştüğü zaman yenildiğiniz in anıdır arkadaşlar. Diğer savunma kazandı diyorsa savaşı sizin köyünüz kazanmıştır. E, oyun böyle arkadaşlar. Altta saldırı butonu var. Ona tıklarsanız eşleşmeyi bul diyerek bir kişiyle savaşabiliyorsunuz. Onun tam ortalarında kalkanınız yok. Ee, biraz elmas bayarak kalkan da alabilirsiniz. İnşaatçı şu anda ikisi de dolu. Ee, maksimum altmış üç milyar, altmış üç milyar olmaz, altmış üç milyon e, para ya da milyar, altmış üç milyar para e, toplayabiliyorsunuz. En fazla mesela altmış üç milyar, altmış dört milyar olmuyor. Onu ancak köyünün seviyesini yükseltince alınıyor. Ya pardon, yanlış söyledim. Bu altın dolu depoyu yükselttiğinizde, yükselteyim. Yani inşaatçılar dolu. Onu yükselttiğinizde orası da yükseliyor. Maksimum iksir sayısı ki o da bunları yükselterek yükseltilebiliyor. Elmas sayısı, onları kazanmak zor ama her mesela diyelim oyun ödülleri var. Onları geçtiğiniz zaman size bir miktar elmas veriyor arkadaşlar. Onun altında el işareti var. O arkadaşlar köyünüzü düzenlemeye, tasarımı düzenlemeye neden oluyor. Onun altında arkadaşlar size dediğim gibi ödüller. Mesela ö-, mesela örnek veriyorum. Aşağılayıcı. Bu ödülü kazandığınız sana on elmas veriyor. Altında ayarlar ki Facebook, Google, dil, ses efekti, müzik, cihazlar gibi, ad değiştir gibi şeyler bulunmakta. Buralarda e, sayfasını beğenip ya da Twitter'da takip edebilirsiniz. Dükkan kısmında arkadaşlar hazine, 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 kaynak, dekor, e, dekorasyon, ordu, savunma ve kalkan e, bölümlerine girerek dediğim gibi bir şey köyünüze satın alabilirsiniz. Labo, laboratuvar, labor, tabii nasıl ya bir de bir, bir anda söylenemeyecek isimler var oyunda. Yani mesela laboratuvar bir anda diyemezsin. Ki ben dedim şimdi. Evet arkadaşlar böyle ben bir biraz eğiteyim, sonra savaşa gidelim sizinle. Birliği eğit diyelim. Bunun üstüne basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Mesela yirmi beş tane ne eğittik? Asker diyelim. Şimdi bu paraları da toplayalım. Diğer eğit bölümünde Gene bundan eğitelim. Neden bundan eğitiyorum arkadaşlar? Diğerinde aslında daha, mesela bu en baştaki müthiş arkadaşlar. Bunda gerçekten çok şey var. Yani ne var mesela? Asker, asker var, okçu var. Dev, dev var ve bir de yeni böyle iskelet şeklinde böyle bir elinde bomba olan onlar var. O geliyor arkadaşlar. Şimdi bir biraz yükselsin. Ben o anda da size mesela bunları yüksel inşaat şu anda bakın arkadaşlar bunu yükseltiyor. Mesela yedi saat kalmış. Buna da otuz dört dakika kalmış. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, mesela bu klana bir hashtag açalım. Evet. Mobil gezgini. Mobil gezgini diyelim. Tamam diyelim. Mobil gezgini de şey paylaşıldı hashtagle. Arkadaşlar bu arada benim kanalımın bir hashtag'i var. Böyle bir, böyle, aynen. Bu hashtag altında hashtag mesela Facebook hashtag mobil gezgini altında bildirimlerinizi paylaşabilirsiniz. Veya Twitter mobil gezgini, mobil gezgini hashtag ile bir şeyler paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bunları da hatırlatalım. Evet arkadaşlar, ben bunu şimdi yükseltirim ama inşaatçı dediğim gibi az. Bu biraz yükselsin. Biz de o zamana kadar savunma kısmından bulalım. Evet, top arkadaşlar bu. Dediğim gibi arkadaşlar belediye binasını yükseltirseniz bunları da satın alabiliyorsunuz ki mesela örnek veriyorum. Mesela bu duvardan en fazla yetmiş beş tane satın alabiliyorsun. Ama mesela belediye binasını yükselttikçe sana mesela yüz tane alabiliyorsun. Onu sunuyor. Havan savunması ben biraz önce aldım ki oluyor. Büyücü kalesi bu arkadaşlar eğit, e, eğit denilen kısımda büyücü kısmını açarsanız bunu da yanında alırsanız iyi olur arkadaşlar. Hava bombası. Gizli Tesla. Güdümlü hava mayını. Bu galiba havada uçuyor. Birisi savaşa geldiği an havada bombayı atıyor yere. Cehennem kulesi gibi paralar da uçuyor tabi. Evet bu. Neden bu askerleri seçtim? Çünkü gerçekten hızlı bunlar geliyor. En hızlıları bu arkadaşlar. Biteceğiz zaten biraz sonra şimdi savaşı. Bu arada biz bir köy düzenleme yapalım ki. Evet mesela ben en son bunu yapmışım. Bence güzel.
Yani mesela diyelim buradan mesela bir savaş olursa bu iki tuzaklar onu kurtarır. Sonra örnek veriyorum, tam önünde iki tane bomba var. Tam onların önünde iki tane gülle var. Tam, tam onun önünde de havan var arkadaşlar. Ki bunları yenmeleri biraz zor. Okçu kuleleri buradan saldırırsa, yani biraz iyi taktik geliştirdim ki bu da var elinde. Mesela bunu nereye koyacağız ama işte. O yüzden iptal diyelim. Daha sonra bitir. Yok. Bir dakika. Bunu bir yere yerleştirirsek sonra daha sonra bitir diyebiliyoruz ki bunu kaldırabiliyor muyuz? Evet. Bunu kaldırak ya. Alsın, yapacak bir şey yok. Aldın, aldın dersem cuplarım seni. Almadım da ya. Al, almış ya. Üf, almış, aksine de adam vermedi. Bu işe benim kendi adamım yok. Ne, ne yapayım bu işe? Evet arkadaşlar. Paraları toplayalım. Şimdi saldır diyelim. Evet, bize böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Çoklu oyuncu eşleşme bul diyerek eşleşme bul diyorum. Ve her eşleşme bul dediğimde arkadaşlar bin, binden benden yüz lira alıyor. Şimdi ben bu buraya bakalım. Bunu yenebilir miyiz? Havan burada var. Bunu yok ya, yenemeyiz bunu. Bunu buraya niye koymuş? Ya da gö çuplarım. Evet. Artık bakalım kaç hasar vereceğiz. Kaç hasar verirse artık güllere koyuyor adama. Ki yüzde doksan yiyeceğiz. yüzde on bir hasar taşırdık. Aha. Ya okçu öldür ya. Acayip bir şey. Oyunda bug var galiba. Bug yedi. Çünkü benim adamım öyle yürüyor orada. Bölmediği halde yürüyordu. Evet. Saldırdı böyle arkadaşlar. Burada ne var? Klandan ayrıldı, klandan ayrıldı falan diyorlar.
Evet arkadaşlar, oyun böyle. Şimdi başka kişilerin, mesela örnek veriyorum, şeylerini ziyaret edebiliyorsunuz. Ziyaret et diyerek adalarını ya da köylerini ziyaret edebiliyorsunuz. Mesela bir arkadaşımızın köyü, klanda olduğumuz arkadaşımızın köyü bulmuş. Ki bence akıllı bir taktik uygulamış. Evet diyelim. Nasıl saldırı yapamıyoruz. Böyle arkadaşlar oyun. Oyun böyle. Kısa, pek anlatılacak bir şey olayı yok. Ki mesela bu tuşa tıklamadım, bakalım bu demiş. Hazırlık günü, yani bu bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela ha, şöyle anlatayım. Burada galiba bir J D M kulübünün Islamic of Clan var. Bunlarla ikisi savaşıyor arkadaşlar. üç saattir savaşıyorlar. Yani ben ona şey yapıyorum. Yani düşüncemi söylüyorum. Mesela sonra siz de gözcülük yapabilirsiniz. Bir savaş olduğu an saldırabilirsiniz gibi bir şey galiba. Ağaç buradan hala kalkmadı, o bana koydu. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi böyle, başka hiçbir özelliği yok. Evet. Ee, bundan sonraki video veya bundan bir aşağıdaki videoda arkadaşlar hediye çekilişi yapacağımı söylemiştim. Ama bunun, yani şu anda doksan iki aboneyiz. Umarım yüz oluruz. Yani yüz abonede çünkü çekiliş yapacağız arkadaşlar. Mesela ne istiyorsanız yorumun altına belirterek, ama sen gidip mesela iPhone altı Plus'ı belirtme yani. Onu alamayız yani, yapamayız. Örnek veriyorum. Telefon jelatini olabilir. Telefon kabı olabilir. Gibi şeyler arkadaşlar. Tabi telefonları belirteceğiz. Mesela sen e, gidip Nokia otuz üç yazmayacaksın tabi. Biz sana bir telefon şey belirteceğiz. Mesela Samsung Galaxy S dört, e, L G G üç filan, o telefonları belirteceğiz. Sadece bunlara sende varsa artık çekilişe katılacaksın. Mesela sende yoktur, ailenin başka bir şeyinde vardır. Ferdinde vardır. Ona e, onun için katılabilirsin arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmedim, e, beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim butonlarına basarak oyunuzu kullanabilirsiniz. Evet, herkese iyi günler.